Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz petek neden hava yapar, havası nasıl alınır, bağlantı şekilleri doğru mudur? Şimdi şu gördüğünüz arkadaşlar termostatik vana. Burada dereceleri görüyorsunuz. beş, dört, üç, iki, bir yani otuz, kırk, elli falan. Bu odanın sıcaklığını diyorsunuz ki otuz derece olsun abi. otuz derece ayarlıyorsunuz. Bu zaten açık. Açık duracak. Peki peteğim hava yaptı. Bu peteğin havasını nasıl alacağım? Şimdi bir tane ilk önce proje anahtarınız varsa bu, yoksa bir düz tornavida yardımıyla şurada gördüğünüz kısmını buradan sol tarafa doğru çeviriyorsunuz. Bir fıs diye ses gelir. O ses kesilince su gelene kadar devam ediyorsunuz. Su gelince zaten kapatıyorsunuz. Peteğinizin havasını almış oluyorsunuz. Peki peteğimin havasını aldım ama ısınmıyor diyorsanız eğer, peteğinizin karşısına geçin. Peteğinizi terazide olup olmadığına bir bakın. Peteğiniz terazide değilse havasını alsanız gene randımanlı ısınmaz. Peteğiniz terazide olacak. İkincisi, son katta oturan abilerim, ablalarım, kardeşlerim, peteğim sürekli hava yapıyor. Yapar. Neden? Son kattasın çünkü. Aşağıdan biri ufak da bir su alsa, hava alsa senin oranın suyu eksildiği için otomatikman hava yapacaktır. Onun için çözüm ne? Her zaman devamlı hava almak istemiyorsan tesisatçıyı çağıracaksın. Bunlar sökülecek. Buraya bir tane kuyruklu dirsek, otomatik hava tahliye cihazı kalacak her peteğin üzerine. Aşağıdan biri suyu boşalttığında veya da havasını aldığında senin buranın suyu eksildiği zaman otomatikman buradaki havayı kendi atacak. Sorun bu şekilde çözülmüş olacak arkadaşlar. Başka diğer havayı alma yöntemi, hani düz normal gösterdiğim şekil. Pardon. Peteğimizin dönüş vanasını kapatırız. Giriş tarafını açarız. O şekilde de hava alırız. O şekilde biraz daha hava alırsak biraz daha sağlıklı olur. Aldığımız zaman daha sağlıklı olur. Dediğim gibi video kesildi, kusura bakmayın. Başka da herhangi bir şey, işlem uygulamıyoruz zaten. Olay bu kadar.
Kombili sistemler için söylüyorum. Peteklerinize antifriz koydurun. Hem ısınma yönünden faydasını görürsünüz, hem yakıt tasarrufundan faydasını görürsünüz. <clears throat> Antifrizin faydası var. Yok demiyoruz. Olay bu kadar arkadaşlar. Bu projörü de ee, sucudan, hırdavatçıdan, nalburcudan bulabilirsiniz. iki buçuk üç T L bir şey. Yoksa da düz tornavidayla da alabilirsiniz arkadaşlar. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.